Son dakika, CHP lideri Kılıçdaroğlu, kendisine tehdit içerikli mektup gönderen Alaattin Çakıcı ile ilgili ilk açıklamasında, "Çakalların olduğu yerde hiç kimse bize bir şey söyleyemez," dedi. Kılıçdaroğlu sabah saatlerinde Çakıcı hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. İnfaz düzenlemesiyle 16 Nisan'da cezaevinden tahliye edilen Alaattin Çakıcı, sosyal medya hesabından yayınladığı bir mektupla CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik tehdit içerikli bir mektup paylaştı. Çakıcı mektupta Kılıçdaroğlu'nu "akıllı ol" diye tehdit etti. Muhalefet kanadını ayağa kaldıran bu tehdit sonrası Kılıçdaroğlu, avukatı Celal Çelik aracılığıyla Çakıcı hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile bir araya gelen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, konuyla ilgili ilk açıklamasında ise, "Nasıl bir değerlendirme yapayım, Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor, Bahçeli'yi eleştiriyorum, yeraltı dünyasından birisi cevap veriyor, nasıl bir hale geldik, yargının olmadığı yerde devlet bir süre sonra organize suç devleti haline gelir, bana cevap verecek olan Sayın Bahçeli ya da arkadaşlarıdır, aralarındaki ilişki ne onu bilmiyoruz ama ciddiye alınacak bir olay değil, bizim ruhumuzu oluşturan temel öge Kuvayi Milliye'dir, çakalların bulunduğu yerde hiç kimse bize bir şey söyleyemez, dedi. İşte Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları.
Bulunduğu yerde
Dün partinizin grup toplantısında hem gündeme ilişkin değerlendirmeleriniz hem de MHP'ye yönelik eleştirileriniz oldu. Biz de bu eleştirilere siyasi partilerden yanıt gelir diye bekliyorduk ama bir organize suç örgütü liderinden yanıt geldi size. Ağır hakaretler içeren bir açıklama. Avukatınız bir suç duyurusunda bulunduğunuzu duyurdu ama bir değerlendirmeniz olur mu efendim?
nasıl bir değerlendirme yapayım? Ben Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor. Bahçeli'yi eleştiriyorum, yeraltı dünyasının bir lideri cevap veriyor. Ya şu Türkiye'nin geldiği hale bakın Allah aşkına. Nasıl bir hale geldik? Daha önce ifade etmiştim. Hukukun olmadığı yerde, hukukun ihlal edildiği yerde, devlette liyakatin çöktüğü yerde, yargının olmadığı yerde bir süre sonra devlet organize suç örgütü haline dönüşebilir. Ki bunu 2-3 hafta önce ifade etmiştim. Nasıl oluyor da? Böyle bir eleştiri başka bir yerden geliyor. Bana cevap verecek olan Sayın Bahçeli'dir veya onun arkadaşlarıdır. Aralarındaki ilişki ne? Onu bilmiyoruz. Ama ciddiye alınacak bir olay değil. Hiç kimse unutmasın. Hiç kimse. Bizim ruhumuzu oluşturan temel öge Kuvayi Milliye'dir. Çakalların bulunduğu yerde hiç kimse ama hiç kimse bize bir şey söyleyemez.
Efendim, özellikle anayasa taslağı çalışmalarıyla ilgili bazı ifadeler var. İbrahim Kaboğlu ve